Evet arkadaşlar, Bakü'den hepinize selamlar, saygılar. Çok sıcak bir hava, bir o kadar da nemli bir havadan bahsediyoruz. İnanılmaz bir sıcaklık var burada. Ee, son maç, gruptaki son maç. Bir mucize olur mu bilmiyorum. Arkadaşlar e, bu mucizenin olabilmesi için öncelikle bizim yenmemiz lazım. Hatta bayağı bir gol de atmamız gerek ve beklememiz lazım. Yani bizim elimizde artık bir şey kalmadı. Sadece biz üstümüze düşen görevi, yani yenmeyi ve beklemeyi. Olur mu bilmiyorum. Çok düşük ihtimal ama inşallah da olur. Yani şu videoyu çektikten birkaç saat sonra maçımız var. Ee, ben böyle zor şeyleri severim. Bakalım ne olacak. Evet, gelelim Beşiktaş'a. Şimdi tabii Beşiktaş'ta dün Twitter'da baktım. Ee, hoca, hoca ile anlaşıp anlaşmama durumu biraz e, T T noktasına gelmiş. T T konusu olmuş. İşte otuz iki gündür bu iş niye bitmiyor? Bir aydır bu iş niye bitmiyor falan diye. E, tabii burada arkadaşlar süreci tıkayan ne Sergen Hoca, ne Ahmet Nur Çebi, işte ne yönetim, ne transferler falan, süreci tıkayan e, şeyler yok. Burada tabii ki pazarlıklar hep e, kadro üzerinden. Yani bize yazılan, çizilen, söylenen hep kadro üzerinden. Çünkü e, hiç kimse burada efendime söyleyeyim işte o şu kadar para istiyor, bu bu kadar para durumlarıyla ön plana çıkmak istemez. Çünkü Sergen Yalçın'da transfer görüşmesi yapmak başka, X bir hoca ile transfer görüşmesi yapmak başka. Fakat benim şahsi fikrim, eğer burada bir anlaşmazlık olursa ben bunu yönetime yazmam. Ben bunu Sergen Yalçın'a yazmam. Ben bunu herkese yazarım. Bu anlaşmazlık olursa bu bir tarafın başarısızlığı, bu o camianın başarısızlığıdır. Sebebi o veya bu, şu veya o. Fakat eğer burada kim Beşiktaş menfaatlerini daha çok ön plana çıkartarak, ön plana çıkartarak bu anlaşmada haklı duruma düşerse en az suçlu o olur. Bakın, Beşiktaş menfaatleri. Hoca Beşiktaş menfaatleri ön plana çıkardığı için anlaşma olmamıştır. O zaman tamam. Ahmet Nur Çebi Beşiktaş menfaatlerini ön plana çıkardığı için anlaşma olmamıştır. O zaman tamam deriz. Burada yapılacak tek şey. Her zaman şunu söylüyorum. Sergen Yalçın oraya oturdu. Diyecek ki benim yerimde Süleyman Seba otursaydı ne yapardı? Ahmet Nur Çebi oraya oturdu mu? Masaya, pazarlık masasına. Diyecek ki benim oturduğum yerde Süleyman Seba otursaydı ne yapardı? Olaya Süleyman Sebalar, Baba Hakkılar bu gözden bakarsanız, Beşiktaş tarihi gözünden bakarsanız, Şeref Bey'in gözünden bakarsanız olayın içinden daha rahat çıkarsınız. Bu kadar net. Bu gözle bakan anlaşma olsun veya olmasın kazanan taraf olacaktır. Camiada, taraftarın nezdinde kazanan taraf olacaktır.
Çok net. Yani ben yılların tecrübesi olarak, benden daha büyüklerimiz var. Ben kendi çapımdaki tecrübemden bahsediyorum. Seba çizgisinde, baba hakkı çizgisinde, Beşiktaş çizgisinde olup da bu çizgiden sapmadan masada anlaşamay- anlaşamasa bile e, en az suçlu olacaktır. Yani benim eleştirdiğim nokta sezon içerisinde bu iş çözülmeliydi. Buraya kadar gelmesi taraftarı üzüyor. Bakın, burada üzülen taraftar. Bu kadar net. Ben çözülür diye bekliyorum. Çünkü aradaki maddi, teknik, taktik pürüzler bu anlaşmanın olmamasına neden olacak pürüzler değil arkadaşlar. Ben daha ağır, daha büyük pürüzlerin olmasına rağmen anlaşmalar sağlandığını gördüm. Eğer bunlardan dolayı bir anlaşma olmuyorsa ortada, olmuyorsa şaşarım. Hakikaten çok şaşırırım. Bu bunun yüzünden mi derim yani? E bakacağız. Bekleyeceğiz. Zaten çok şeffaf oluyor anlaşmalar. E, çok şeffaf konuşuluyor. Yazılıyor, çiziliyor. O tarafı da var, bu tarafı da var. Ama ben e, yönetim limitleri bekliyor. Önünü görmek istiyor. Limit derken yani hocanın parası limite yetmiyor anlamında değil. Maddi anlamda önünü görmek istiyor. Bir sis var şu an önünde. Onu görmek istiyor. Ona göre bir bütçe planlaması yapıyor ve parayı yukarı çıkardı. Yani yukarı çıkardı. Hoca da indirdi biraz. Ee, bu bunu beklemek zorunda. Çünkü Beşiktaş kulübü planlamasını, mali planlamasını yapmak zorunda. Yani bunu Bayern Münih yapıyor. Bunu Real Madrid yapıyor arkadaşlar. O planlamayı, o plan doğrultusunda gitmeyi yapıyor. Ama onların daha çok paraları var. Senin yok. Senin kısıtlı bir imkanı var. Dolayısıyla hani yönetime yapılan eleştiriler, ağır eleştiriler çoğunu ben haksız buldum. Sergen Hoca'ya da yapılan hani ağır eleştirilerin çoğunu çok haksız buldum. Burada amaç Beşiktaş olmalı. Sergen Yalçın farklı bir karakterdir. Ee, önceliği Beşiktaş olduğunu biliyoruz. Kadro yapılanmasından bahsettiğini biliyoruz. Onu bir şekilde çözülür. Ama bakın esas nokta şu. Olmazsa dünyanın sonu değil. Her zaman benim için Beşiktaş şahıslardan ötedir. Süleyman Seba'dan, Baba Hakkı'dan, Şeref Bey'den, Ahmet Nur Çebi'den, Sergen Yalçın'dan, Mario Gomez'den, Şenol Güneş'ten, Gordon Milne'den, Samet Aybaba'dan, Rıza Çalımbay'dan, Metin Ali Feyyaz'dan daha ötedir. Beşiktaş'ın amblemi bu saydığım isimlerin tepesindedir. Tepesinde. O amblem bir kişinin gitmesiyle veya bir kişinin gelmesiyle Değişmez. O değişmez. O başka bir amblem. O nedenle Sergen Hoca ile anlaşma olmazsa ne olurun cevabı başka bir hoca gelir. Duygusal bağ var mı? Var. Ama başka bir hoca geldiğinde bu duygusal bağ kopması olur mu? Beşiktaş'ta kopmaz. Ama hocayla kopar. Sergen Hoca kalırsa, ki ben kalmasını ümit ediyorum ve kalması kalacakmış gibi geliyor sanki. Sergen Hoca kalırsa artık Sergen Hoca önümüzdeki sezon işi daha zor. Çünkü Sergen Hoca'nın taktiğini çok daha iyi biliyorlar. Sergen Hoca'nın işte oyun anlayışını çok daha iyi biliyorlar. Sergen Hoca şapkadan e, tavşan çıkaran bir hoca değil. Sergen Hoca şapkadan bir şey çıkardı mı hayvanat bahçesi gibi bir şey çıkartıyor. Öyle tavşanla mavşanla uğraşmıyor. O nedenle üzerindeki yük çok daha fazla. Sergen Hoca kaldı mı işi zor, fakat bu işi kolaylaştıracak olan kişiler Beşiktaş taraftarıdır. Nasıl imza töreni hocayı e, soyunma odasına güçlü soktu taraftar, burada da hocayı seneye daha güçlü bir şekilde tutmak. Ama burada hani taraftar hoca arkasında durup da yönetim arkasında durmama gibi bir şey olmaması lazım. Yönetim benim babamın oğlu değil. Orası Beşiktaş. Beşiktaş'ın arkasında durmak lazım. Sonra yönetimler, sonra hoca, sonra futbolcular. Ben ne olursa olsun hoca kalsın veya kalmasın bu bütünlüğün bozulmamasını. Çünkü Beşiktaş'ta şampiyonluğu getiren en önemli etkenlerden biri içerideki bütünlük, camiadaki bütünlük, hoca yönetim bütünlüğü, her şey. E, B planı var mı Beşiktaş yönetiminin? Yok. Bakın söyleyeyim. Yani pazar veya pazartesinden sonra Beşiktaş, yani Galatasaray'ın hocası olacak belki, Fenerbahçe'nin hocası olacak ama Beşiktaş'ın hocası olmayacak. Kamp iptal oldu. Testlerde ikinci kamp İspanya taraftarı gibi gözüküyor. E, ama onlar planlı bir şekilde gidiyor. Profesyoneller o işleri iyi yürütüyor. Onda bir sıkıntı yok. Ama top başı yaptığınızda bir teknik, taktik, yükleme falan bunların olması lazım. Ben merak ediyorum. Bu gece bu iş belli olur mu? Olabilir. Bu gece. Pazartesi öğlene kadar olumlu, olumsuz bu iş belli olur. Olumlu olursa hocayla devam eder. Olumsuz olursa bence hemen acil bir şekilde yönetim B planını devreye sokar. Var mı yok mu bilmiyorum. Devreye sokar. Bakalım ne olacak. Ama e, Sergen Hoca eğer giderse ondan sonraki süreci çok güzel yönetmek lazım. Yani işte o konuşur, bu konuşur. Ne hoca yıpranmalı, ne Beşiktaş yıpranmamalı. Olur, ayrılıklar olur kardeşim. Ama bu süreç Beşiktaş'a zarar vermemeli. Bu açıdan önemli. Hoca anlaştı.
Yeni bir tehlike var. Olur ya, futbol bu. Hani iki sonuç üstte kötü gider. Hemen böyle bir şey de olmaması lazım. İşte bu fırsat bu fırsat, işte onu oraya çarpıştıralım, bunu buraya çarpıştıralım. O da olmaması lazım. Yani konu önümüzdeki sezon Beşiktaş'ın zor bir sezon. Beni biliyorsunuz. Öngörüler biraz şeydir, e, çıkar. Ben iddia ediyorum hoca kalsa da kalmasa da Beşiktaş için önümüzdeki sezon zor bir süreçtir. Zor bir sene ve burada bu süreci en az hasarla atlatılmasını sebep olacak tek güç Beşiktaş tribünleridir, Beşiktaş taraftarıdır. Size doğru yön gösteren, doğru yol gösteren yorumların peşinden gidin. Onlara dikkat edin. Ben elimden geldiği kadar bu kulüp en az e, yara alacak şekilde öngörülerimi, yorumlarımı yapıyorum. Hiç kimse Beşiktaş ambleminden büyük değildir. Ama burada e, Beşiktaş camiası o amblem en az yıpranacak şekilde hareket edilmelidir. Kim Beşiktaş menfaatleri ön planda tutarak masaya oturursa o kazanır. Her zaman söylüyorum. Beşiktaş'ın en büyük gücü Beşiktaş taraftarıdır. Sizi yanlış yönlendirmelerine izin vermeyin, özellikle sosyal medyada. O apaçiler bekliyor. Şöyle olsun da böyle olsun da Beşiktaş taraftarı şuraya yönlendireyim de şunu da T T yapayım da falan. Siz o arkadaki renkli Beşiktaş taraftarı dışındaki diğer e, kulüp unsurlarını görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Ciğerlerini biliyorum çünkü. Ben görüyorum. Hatta bu işin içerisinde Beşiktaşlıların olduğunu da görüyorum. O nedenle oyuna sakın gelmeyin. Olur veya olmaz. Bugün yarın belli olur. Hoca olsa da hocamızdır, büyük hocamızdır. Olursa da Sergen Yalçın Beşiktaş'ın kırmızı çizgisidir. Evet, ama ayrılık da olur, olmayabilir de. Bekleyip göreceğiz. Hiçbir şey de dünyanın sonu değil arkadaşlar. Buna hazırlıklı olun. Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Önce Beşiktaş.